Hamınıza Hamınıza salamlar dostlar Yeni bir video ile Karşınızdayım ve yeni bir seri ile Karşınızdayım dostlar e, Bugün sizinle beraber Yeni bir seriye başlayacak Bu serinin adı Pro Stars. Serisi dostlar Yani seri değil yani oyun e, Gördüğünüz gibi dostlar Benim yani ben çoktan oynuyorum. O izləndə mənim 20 də nə xarakterim var, dostlar. 8 bucu dağalacağım, dostlar, indi. Heç çıxmalara çox az qaldı. Gəlmişəm, dostlar. Elbütün də almalı. Elə ah, ah, aldım videosu da. Yəni yaxınlarda bir həftəyə kəs, yəgərəcə çünki çox zordu bu qaçmaqda. Hər üç qalarda 2-3 qaldı. 8 üç qalarda indi. De, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet. o yüzden dostlar siz hesaplaşmaya gireceğim dostlar yanımda kolt var ne da bunun in, in içine bakayım? içi garibadır dostlar ben bilinlik

Dostlar bu arada üzrə sayın videonu keçirəm. Burda mənim TikTok hesabıma, TikTok hesabımı takip edin, videolarımı bənmə unutmayın. Dostlar mənə də follow ata bilərsiniz. Görəndiniz ki, mənim adım budur, dostlar Orxan Bakudur. E, Girib takip edərsiz. Tam tamına 1594 nə takipçi var. Bunu 2000 takipçi Elimesini dilem dostlar, yardımcı olarsanız çok sevinirim. Takip atın ve videolarımı like atın. Ben de sizi takip edip videolarınızın onunu beğeneceğim dostlar. E, hadi bakayım indir videoğumuza çete. <laughs> dostlar George için. Losman gibi ne yapıyor? Ne? Mustafa burada öldü mü ayda?

Hadi. ayda onun da can azdı. Bunun da can azdı. Vur. Vur vur vur. Ay da ne tür oyun. Ne tür Ne tür oyun tam bir mal Onun yüzünden kupa düştü. Ne de böyle şey yoktu Onun yüzünden tam tam neyle 550 kupa geldi çıktı. 507. 5750. Of. Ne alım alım. Ne kısalıyor.

Eflino bana gelmedi. Gelebilirdi yani. Benim var. Ay zibir ulti ne ter işlemedi. Bir dikkat, bir dikkat. Bir senin ben. Bir ben senin. Neyse. böyle şey olur, böyle şey olur. Ben sana bir şey yoksak spor düştüm. Ben izlemeyeyim. şey görmemişim e, kupa düş, kupa düş, kupa düş. Ne oldu? Bezdi mi dostlar? Barley'e direkt araştıran. Alabilir mi? <laughs> alabilir, alabilir. Alabilir, kat. Got... Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölsem çıldırarım dostlar. Ölsem hakikaten çıldırarım.

Eskisi mesela eskiyim, eskiyim aslında ama bilmiyorsan, aslında kol kaldı ama kolda da alabilmiyorsan her zaman burada alamazsın. Eğitim dostlar ama çok net bir korku. Ne? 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 alabilirdim dostlar, alabilirdim. İki saniyen olsaydı alabilirdim. Ve gördüğünüz için 8 kupa

Ben burada yokum. zaman. <laughs> <laughs> Aa <gülüyor> ne Hayda! Dostlar o neydi O neydi daha. <laughs>

ikinci e, ikinci olmağa getmeliyim dostlar yani ikinci son ikiye kalmaya çalışacağım son ikiye kalsam çok süper olur bu da oradan geçiyorduk bu da geçiyorduk bu da geçiyorduk bu da geçiyorduk bu şu anda ben bunu alıp adamlar lazım bunu kaldıracağım gelin lan bu ama böyle, böyle şükürden şey

Da, bir. Evet, bir. Öyle, öyle. <laughs> dostlar size bu arada bir tane de sponsor demeyi istiyorum. Bu videonun sonlarından bu spor diyende. Bluetooth yazırsınız dostlar ve bu Bluetooth Burda üstdəki lap bu qutu bir buludsuz pəncərəsində tıxlayırsınız burda. Bu nöqtə altında qabaq çox az bir şeydir. Yəni telefonunuza bütün hər telefona şey eləyə biləcək bir boydadır, dostlar. Bunu yükləyəndə, yəni hər hansı bir sizdə oyun varsa, onu buluduzla ödərsiz bir şəkildə, ödərsiz dərəkən, yəni məsələn biri Sizin yaddaşınız getmir də, dostlar. Yaddaşınız getməmək şərtiylə onu bir dostunuza ata bilisiz, telefonuna yükləmir. Heç nə yük, yük olmur telefonun. Sadəcə elə bir telefonu heç nə yükləməmiş kimi sadəcə belə bir oyun yükləyirsiz, dostlar. Bütün oyunlarınızı, bütün hər şeylərinizi nə edərsiniz, dostlar? Bax, budur quraşdırma. Basırsınız lan quraşdırmadan, çünki məndə yəni vacib lazım bir şey olanda quraşdıracam. Do'star bu arada yorumları yazın. Yeni, yeni Instagram hesabı açım yoxsa yox dostlar. E, onu mən sizə altdakı nickdən Instagram Instagram linkini verəcəm dostlar. Yəni açmağa at, çalışacağam Instagram linkini açmaq. İstəmirəm belə doğrusu dostlar. E, yəni amma belə ki aça bilərəm dostlar. Yəni gördünüz ki burdayam. 20-nin içindeyim yəni dostlar. Yəni belə deyim dostlar, yəni bu videonu burada sonlandıraq dostlar. Gəlin. Dostlar, nə isə bir videonun da sonuna gəldik. Kanala like atmağı, abunə olmağı unutmayın. Bildirimləri də açarsanız çox-çox sevinərəm dostlar. Sağ olun, sağlamat qalın. Bu arada saçım dağılıb nə isə. Sağ olun, sağlamat qalın dostlar. Gələnki videomuzda görüşmək istəyirəm. Bir də deyim ki, yəni Instagram hesabımı ıı, yəni Neyse siz bilirsiniz. Gözde burada bir tane sağ ol işareti yazın. Hə, şey. Sağ ol. Sağ ol. Ne bir dakika olmadı. Neyse. Dostlar sağ olun. Görüşme ümidiyle. Gelen videomuzda görüşürüz. Instagram'a ama yorumuna yazına Atım yoksa atmayayım. Nə sıx tanışdıq. Sağ olun, sağlamat qəlin. Bu videonun belə sonuna gəldik. Neçə dəfə dedim bunu. Nəysə sağ olun dostlar. Gəlin ki, videomuza köçməyiz. Bye bye.